Sevmek her zaman seni düşünmekse seviyorum seni. Sevmek her an seni kalbimde hissetmekse seviyorum seni. Sevmek senin hayalinle yaşamaksa seviyorum seni. Sevmek her an seni özlemekse seviyorum seni. Sevmek sesini duyamayınca deliye dönmekse seviyorum seni. Sevmek seni herkesten kıskanmak ve her şeyden sakınmaksa seviyorum seni. Sevmek her zaman seninle olmak istemekse seviyorum seni. Sevmek sevdiğine her şeyi feda etmeyi göze almaksa seviyorum seni. Sevmek sevdiğinden her ne olursa olsun asla vazgeçmemekse seviyorum seni. Sevmek bundan sonraki ömrümü sana adamaksa seviyorum seni. Sevmek seviyorum demekse seni çok seviyorum aşkım.